Zoho Cliq ile artık kurum içi yazışmalarda e-posta ihtiyaç duymayacaksınız. Zoho CRM sistemi ile beraber ücretsiz sahip olacağınız Zoho Cliq uygulaması çalışanlarınızla yazılı, sesli ve görüntülü olarak iletişime geçmenizi sağlıyor. Bu sayede şirket içi iletişim WhatsApp ve benzeri üçüncü parti uygulamalar yerine tek bir uygulama üzerinden sağlanabiliyor. Zoho Cliq uygulamasını dilerseniz bilgisayarınızdan, dilerseniz iOS veya Android işletim sistemine sahip akıllı cep telefonlarınızdan kullanabilirsiniz. Zoho Cliq uygulaması içerisindeki gruplar ve kanallar sayesinde şirketinizdeki her takım ve departman için farklı sohbet grupları kurabilirsiniz. Remote Work, uzaktan çalışma özellikleri sayesinde uzaktan çalışacak personeliniz çalışmaya başladığında sisteme check-in yapabilir ve bu sayede organizasyonunuzda kimlerin ne zaman çalışmaya başladığını, ne zaman mola verdiğini ve çalışıp çalışmadığını görüntüleyebilirsiniz. Çalışanlar Cliq'te durumlarını güncelleyebiliyorlar. Mola, yemek vakti, izin gibi durumlarını herkese görünebilir yapıyorlar. Zoho CRM ve Zoho Cliq'in entegrasyonu sayesinde Zoho CRM üzerindeki herhangi bir lead, kişi, satış veya raporu anında Zoho Cliq üzerinden paylaşabilir ve ilgili ekiplerle bir sohbet başlatabilirsiniz. Benzer şekilde Zoho CRM içerisinde kurgulanabilen iş akışları ile bir satış kapandığında anında bir Cliq kanalına mesaj gönderilerek ilgili ekipler bilgilendirilebilmekte veya hatırlatmalar kurgulanabilmektedir. Zoho Cliq uygulamasını kullanan çalışan bir kişi eğer online bir toplantıdaysa o kişinin durumunu da otomatik olarak toplantıda olarak güncelliyor ve böylece diğer çalışanların o kişiyi rahatsız etmemesi sağlanabiliyor.